Yok yok.
Neden başla?
Değerli Beşköy halkı, yoğun istek üzerine Adnan Altıntaş'ın evinin etrafındaki karıncaları, efendime söyleyeyim mi, avliyaları, katoy altlarını, evin saray bağlarını bilmem nelerini çekeceğim.
Evet.
Kim dedi onu sana hacı?
Adnan Altıntaş.
Adnan Altıntaş kimdir?
Komşum, akrabam.
Ne kadar güzel.
Dolulu haftayı.
Vincidir şeyde.
Tamam.
Kepze'de vincidir.
Şimdi başlıyoruz. Değerli Beşköy halkı.
Ya başla bakayım. Ha o kıyıdan başla. Ha o yanları da çek.
Hangi kıyıdan?
Sadece Adnan Altıntaş seyretmeyecek.
Kim seyredecek?
Daha niceler daha var.
Öyle mi? O zaman sizin oraya da geleceğim Hasan.
Ya.
Ha monotereso me.
Ha derece.
Ha tobois
Baktım sana. Sağa baksam ne?
pelgi imamigas elebise.
Bakma.
Ha böyle poyuna.
Ne iskamniga iskamniga.
Auto boyu ya deresi. Tapese Ha böyle ha böyle değerli Beşköy halkı.
Tabii şey yok. Haydi haydi.
Dur oğlum dur.
Dolaş, dolaş. Sabit durma.
Az alıyorsa tin kamerası siri.
Yok yok.
Ha oğlum.
İlla Rumcayı katacak.
Değerli Beşköy halkı şöyle. Şöyle gelelim. Kadoy altını da çekelim kadoyu. Aha. Hacı Süleyman'ın kadoyu.
Yok, Temel Altıntaş'ın.
He mi?
He he.
Ha bu kadoy şeye gelmeyin. Aha böyle. Böyle bir kadoy.
Evet.
Takar bir de.
Evet.
Ha böyle.
Ulan Rumcayı katma o az.
Olsun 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 hacı. Ha böyle gidelim.
Takada. Git git.
Şura betonlama.
Yani benim biraderler ya.
Şu betonlamayı kim yaptı hacı? Senin biraderler.
Yani Mehmet Altıntaş, Ahmet Altıntaş.
Nedir isimleri? Mehmet Altıntaş, Ahmet Altıntaş.
Evet.
Değerli Beşköy halkı bu Hacı Deme'nin eski evi değil mi?
Evet.
Ha dur oğlum.
Hani bu menfezi
Dur. Ne? Ne yapacaksın?
vesaire ise ki biraderler özlemiş olabilir.
Tamam. Dur. Araba açık.
Bu korkuluğu da çeker misin?
Şöyle.
Buraya para gitti.
Çekiyorum hacı. Çekiyorum. Araba açık, araba açık. Şöyle geliyoruz aşağı doğru. Epancaka.
Ama Adnan ne kadar memnun olur şimdi.
Tabii ki. Tabii ki şöyle
Oy gidi Adnan.
basamaklardan yukarı çıkıyoruz. Adnan auto basamağa getiriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5.
O da Rumcayı katma.
Niye katmayacağım? Auto koraf teresi Adnan. Baştan ebigana tayvmiyere sabostelo ha. Tavola olla psila. Yok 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 yok. Ondan şey yapma, olur mu ya?
Hadi sayın alim onu zevzek işi.
Değil. Ha ha tamam onda şey. Ha.
Fatih.
Hadi düşersin. Değerli Beşköy halkı, eski tarihi evi görüyorsunuz.
Bana bak.
Ha ha.
Ali Hoca.
Ha ha.
Ha işte Adnan'ın odası.
Hangisi?
Ha burada yeterdi. <laughs>
Ha var ya karanlık Hacı Süleyman. Ha böyle biraz bakalım. Bayağı karanlık burası. Oğlum düşersiniz.
Bakmaya gerek yok.
Ha bu eski eski evdir bunların.
Aha, ha buraya bak, ha buraya.
Nere?
Kirlidir. Ha bu Adnan'ın odası.
Hayat teresi de takorafa 53 tane.
<laughs>
<coughs>
Adnan peki yatmış olduğu odayı özlemiş olur.
O müdür?
He, bak, çok.
Geyrugoni.
Çek.
Gelme oğlum, tarlaya basmayın. Sadece ben basayım. Fazla zarar vermeyeyim.
Tekerluk odası, tekerluk.
Yani kar yapacağına zarar yapar. Hala es kapsı demi. Acı ondu. Ey maşallah maşallah. Ha böyle gelelim yavaş yavaş.
Mezarları çek.
Yavaş yavaş. Aha rahmetli Hacı Temel Altıntaş'ın mezarı. Yok hadi kalkalım hadi.
Ne kadar?
Rahmetli Hacı Temel Altıntaş'ın mezarı. Bu da onların horafi taprasas elebidi.
Adnan'ı kaç defa bemegi, aser deydi, bir
Avda marula idayını da. Ispanak mı bunlar? Maydanoz, he maydanoz. Değerli Beşköy halkı, şimdiden sebze ürünleri olmaya başladı. Hacı Süleyman'ı görüyorsunuz. Alatmayın Hacı Süleyman. He mi? Ha böyle gelelim. Ha bu Eminoğlu Hacı Süleyman'ın, Hacı Süleyman autos bir de sormayın.
Yok, bu biraderlerin Mehmet Altıntaş, Ahmet Altıntaş.
He mi?
Ne kadar güzel.
Oy maş, ola öyle bir heva sen ki Adnan Elias Elaha sesin ama yok. Şu güzelliğe bak, şu güzel. O Hacı Süleyman aman adına bedi yok, aman aman aboluzu tamadır.
Yok.
Aman aman.
Ben ayana
<coughs>
O giriş, baban da öyle yapardı. Öyle ufak olduğunuz zaman.
Ha. Furkan in aşağı, Furkan in aşağı. Sen esira zaten hala. He he.
Annesinin duyu.
Topedi nale bir hala topedi. Topedi. E o hala mamigan polunu sasira hala mamigan. İmam 50 defa soyun internette. Kavalsı dibez bile valana soyun internet.
<laughs>
Evladım.
Hacı Süleyman tafayı ya size bari. Siz korkmayın.
Hiç
Mi vasıtacı ben istek olmadıktan sonra hiçbir zaman oradan şey olmaz.
ekmekleri bırak.
Aa biraz hadi ben. Av dedan doyun dedi hap go.
O birinci kat. O da yapılsa
Ha ha burada şeydir.
evdir.
Kızım sen gel. Sen Mustafa'nın çiçek aşı. Ele ele. Ele bacık ele ele. Ha bu bizim komşumuzun kızıdır. Konuş bakayım. Sen ismin ne bakayım?
Fatma Sıla.
Ne?
Fatma Sıla.
Fatma Nur?
Fatma Sıla.
Ne?
Ben gidiyorum Ali Hoca.
Tamam hacı. Şöyle kadoy altlarına bakalım.
Ha. Bana bak Ali Hoca gelmişken ha o yanlara da biraz git bizim biraderler.
Ha.
Yani belki mahalleyi özlemiş olurlar.
Tamam tamam. Tamam.
Ha biri Aziz'indir.
Ha böyle.
Yani ahır altına gitmeye gerek yok. Ahır altlarına dolaşmaya. Zaten hayvan da karışır.
Ha o da hayat tavle yaz.
Hani bağırır biraz.
Hacı Süleyman, ha bu ev kimindir?
Bu Ahmet Altın, Uskazi Ahmet Altın, Mehmet Altıntaş'ın Azkazi Ahmet'in.
Ha, Mehmet'le Ahmet.
Kardeş.
Yavaş. Şöyle bir gidelim mahalleye doğru. Mahallelere doğru. Ava sani ben ola ha böyle. Çekim yap. Gelmeyin oğlum, gelmeyin, düşersiniz.
He, haydi, haydi,
Bu şeylerin mahalleleri ha böyle bir bakın. Autos video sen hacı? Ha bu ev.
Bu ev babamın evidir.
Hangisi?
Bu.
Değil mi? Ha bu mezarlıklar.
Burada müşterek bu tam bir evden çıkma iki.
Ha böyle. Bakın. Çiçekleri görüyorsunuz. Çiçekler açmaya başladı.
Nereden geleyim ben?
Gelme gel.
Ne?
Gelme.
Bu Hacı Zekeriya'nın evi.
Hacı Zekeriya'nın evi.
Koskoca kocaman bak.
Hangi suya kadar?
Ama ev Hacı
Çıkma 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 çıkma. İn aşağı, in aşağı. İn aşağı.
Sen neden iniyorsun?
Hani
Hani?
ne? Yok olur.
Değerli Beşköy halkı, görüyorsunuz. Kamera çekimleri tüm hızıyla devam ediyor. Yok.
Devam ediyor.
Yok, daha yok. Çeşme bu cegan Hacı Süleyman.
Allah'tan, hocamda.
Hani çeşme.
Orada
Hı.
Şu güzellikleri görüyorsunuz. Şu şöyle.
Sobayı sobaya hemşire.
Tamam, sırası Hacı. Tamam, Hacı Süleyman labanasını aldı. Haydi. Görüyorsunuz Hacı Süleyman'ı.
Evet.
Buraların gülü, Beşköy'ün Azer Bülbülü. The person you have called to cannot reach at the moment. Please, abo please, quiet and late. Evladım gel bakayım evladım. Şöyle çekimleri yaptık değerli Beşköy halkı. Şimdi Kitepster, sonra Kelester. Hacı Süleyman.
Evet, evet, devam edin. Devam et.
Ha bu bina, Allahu alem, yıkık bina. Ha böyle görüyorsunuz patika yollarını. Evreşe yolları dar. Ha böyle geldik. Geldi gene yaz başı. Bir gecede her taraf açtı. Ha bu ha böyle Hacı Süleyman'ın avliyaları.